1969'da Ay'a ilk kez insan adımı atıldığında resmi tarihe yalnızca erkekler damga vurdu. Ama ya bu hikayenin arkasında bir kadın kahraman daha varsa? Ay'a insanlı yolculuk hakkında kısa bir özet. Bazı eski belgelerde Ay'a giden ilk insanlar arasında adı bilinmeyen bir kadın figüründen bahsediliyor. Gerçek mi yoksa uydurma mı? NASA'nın gizli görev iddiaları ve komplo teorileri detaylandırıldı. Ay'ın gizemleri çözüldü mü yoksa hala saklanan sırlar var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kadınların uzay araştırmalarına katkıları tarihin her döneminde önemli olmuştur. Gelecekteki ay görevlerinde kadınların rolü daha da artacak gibi görünüyor. Bu gizemli kadının kimliği hakkında çeşitli teoriler var. Bazı kaynaklar onun bir NASA çalışanı olduğunu ve görev sırasında kimliğinin gizli tutulduğunu öne sürüyor. Tarihçiler ve uzmanlar bu kadının varlığına dair kanıtları tartışıyor.